Çok pardon. Efendim ayva kebabı. Beyranı, be, beyranı beyaz olsun.
Çok merak ediyorum. Lezzetli görünüyor. Değişik bir tat.
Evet.
Değişik bir lezzet, onun için deneyeceğim. Ayva kebabını. Söylendi. Ayvadan dolayı tatlısı vardır. E, et var içerisinde. Acılı, ekşili, tatlılı.
Masanızın altında var efendim.
Ramazan'da yoğunluğumuz var. Ee, önceden yoktu ama şu an bu sene Ramazan geçen seneye göre yoğun geçiyor. Gündüz içinde iftar saatimize yoğunluk bir talebimiz var. Bize gelenler zaten yüzde doksan dokuzu yerli ve yabancı turist olduğu için bir yoğunluğumuz var. Tüketilen yemeklerimiz e, Ramazan olduğu için yuvarlamamız çok gidiyor. Bir de önümüzde Ramazan bayramı yaklaştığı için yuvarlamayı çok merak edenler yuvarlama yemeklerimizi çok talep ediyor. Şivelizimizi talep ediyor. Ve kebap olarak da ayvalı, ayva kebabımızı talep çok. Ee, o da odun ateşinde bir şey, nar ekşili soslu. Soğan kebabımız çok güzel gidiyor. Ayva kebabı, evet.
Peki ayva kebabının özelliğini anlatır mısınız?
Ayva kebabı mevsimsel kebaptır. Bizim özel bir kebabımızdır. Mevsiminde yapıyoruz. Bu aylarda popüler bir kebaptır. Ee, odun ateşinde pişiyor. Nar ekşili soslu. Biz odun ateşinde pişirdikten sonra bakır tabaklarımıza koyuyoruz, sahanlarımıza. Bu şekilde. Ee, bunları oduna pişirdikten sonra ağzını kapatarak kısık ateşte teleterek servis haline getiriyoruz. Gelen misafirlerimizin çoğu beğen, yedikten sonra hepsi beğeniyor. Hiçbir kötü bir talep aldığımız olmadı bugüne kadar. Fiyatı dört yüz altmış lira. Kapatıyorum. Ayva hazır. Ver abi soğan kebabını, soğutma.
Çok sıcak. Evet.